Biraz önce Merkez Bankası her ay piyasa katılımcıları anketi yayınlıyor ve bu piyasa katılımcıları anketine de kimler katılıyor? İşte bankalar, banka dışı finansal sektör katılıyor, reel sektör katılıyor ve bir anket yapılıyor. Enflasyon beklentileri değerlendiriliyor. Enflasyon beklentileri değerlendirilen hane halkı da tabii ki bu ankette yer alıyor ama o ayki ankette hane halkı sonucunu göremedik. Sebebini de bilmiyoruz. Şimdi bu sonuçları ben paylaşacağım sizinle ve izleyicilerimizle. Sizden de yorumlamanızı rica edeceğim. Hani bu beklentiler ne anlama geliyor, neyi değiştiriyor ve emekliyi nasıl etkileyecek, her şeyden önemlisi elbette ki. Bunları hemen ekrana şöyle getireyim ve sizden yorumlamanızı rica edeyim. Şimdi yıl enflasyon beklentisi, hemen onunla başlayalım isterseniz. Önümüzdeki zaten Ocak ayını bekliyor emekliler ve Ocak ayında ne olacak? En çok merak edilen bu artık saatten sonra. Hemen sonuçları ben size aktarayım. Sizden de yorumlamanızı bekleyeyim. Dediğim gibi Merkez Bankası piyasa beklentileri, katılımcılar, bankalar, banka dışı finansal sektör, reel sektör, hane halkının sonucu yok bu ankette nedense. Katılımcıların cari yıl sonu tüketici enflasyonu TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde %29,86 iken bu anket döneminde %29,66 oldu. Yani Haziran ayına göre düştü. 12 ay sonrası TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde %21,56 iken bu anket döneminde %23,39 oldu. 24 ay sonrası TÜFE beklentisi ise bir önceki anket döneminde %17,35 iken bu anket döneminde %17,8 olarak gerçekleşti. Bizim ihtiyacımız olan temel bilgi bu aslında sanıyoruz, değil mi Özgür Bey? Eğer isterseniz ben buradan size aktarabilirim. Buyurun.
Şimdi bizim için bundan sonraki süreçte yıl sonu enflasyonu ne olacak? Yıl sonu enflasyonu %30'lar civarında enflasyon beklentisi vardı. Bu %30'lar civarındaki enflasyon beklentisi %29.66'ya düşmüş durumda. Yıl sonu beklenti %29.66 gibi bir enflasyonun çıkacağı yönünde. Peki %29.66 oranında bir enflasyon çıkar ise Ocak ayında SSK ve Bağkurlara ne oranda artış yapılacak? Enflasyon farkı verilecek. Bugün Temmuz ayındayız. Fakat 2026 Ocak ayında emekli aylıkları kaç lira olacak? Ben şimdiden bunu size söyleyebilirim. Az çok rakamlar, yani söylediğimiz rakamlarda çok küçük sekmeler olur.
Memurların ve memur emeklilerinin ise Ağustos ayında işte 2026 yılında uygulanacak, 2027 yılında uygulanacak zam oranları öncelikle belirlenecek. Bu zam oranları belirlendikten sonra memur ve memur emeklilerinin durumu da netleşmiş olacak. Şimdi %29.66 gibi bir enflasyon çıkarsa SSK ve Bağkur emeklilerine Ocak ayında ayrıca bir iyileştirme olmazsa bu Temmuz ayında olduğu gibi sadece TÜİK'in açıkladığı enflasyon farkı açıklanır ise SSK ve Bağkur emeklilerine %11.1 gibi bir artış yapılır. %11.1. Ne olur peki? En düşük şu anda emekli aylıkları 16.881 liraya tamamlandı biliyorsunuz. 16.881 lira olan en düşük emekli aylığı 2026 Ocak ayında 18.755 liraya çıkar. Benim tahminim 19.000 lirayı geçmeyecek diye düşünüyorum. Şu anda 16.881 lira oldu daha yeni. 2026 Ocak'ta da bu rakam 18.755 lira civarında olacak. Yeni enflasyon farkıyla halk dilinde zam değil de halk böyle işte aylığıma kaç lira zam yapıldı, zamlı rakamım diye o şekilde telaffuz ettiği için söyleyeyim ben de. 17.000 liraya şu anda çıkan emekli aylığı Ocak 2026'da 18.887 liraya çıkacak. Bu şu anda 17.000 lira artık yeni %16.67 lira, %16.67 oranında artışla 17.000 lira olan aylığı 18.877 liraya çıkar bir kişi. Artış sonrası şu anda 18.000 lira olan aylık 19.998 liraya çıkar. 19.000 lira olan şu anki artışla aylık 21.109 liraya çıkar. 20.000 lira olan aylık 22.220 liraya çıkar. 23.000 lira olan aylık 25.553 lira olur. 25.000 lira bir kişinin aylığı varsa, şu anda yeni artışla 25.000 lira olduysa Ocak 2026'da 27.775 lira olur. Artışla 30.000 lira olduysa bir kişinin aylığı, bu aylıkta 33.330 liraya çıkar. Son %16.67 artışla 35.000 liraya çıkan aylık 38.885 lira olur. 40.000 liraya çıkan aylık Ocak ayında tahminimiz 44.440 lira olur. 50.000 liraya çıkan aylık Ocak ayında tahminimiz 55.550 lira olur. Yani emekliler 2025 yılında aradığını bulamayan emekliler 2026 Ocak ayında aradığını hiç bulamayacak duruma gelecek. Şu anda %16.67 mesela ilk 6 aylık dönemde bir artış yapıldı. Çok kişi kızdı. Yani %16.67 artış mı olur? Bu neyin nesi? Niye emekli aylıkları bu kadar düşük? Alım gücümüz iyice düştü. Bu rakama, bu oranlar sonrasındaki çıkan rakama ayrıca seyyanen intibak artış yapılmalıdır. Biz de bunu söyledik ama hükümetin ben buna yanaşmayacağını çok önceden anlatmaya çalışıyordum. %16.67'ye itiraz eden kişiler Ocak ayında %11.1 gibi bir artışla karşı karşıya kalacaklar. %29.66'lık bir enflasyon olursa bu enflasyon biraz önce %24 beklentisi kaç oldu demiştiniz? %24.56 mı şimdi bunun? 23.39'a düştü. 23.39. Şimdi bu en iyi ihtimalle, bakın Merkez Bankası'nın diyor ki %23.39 ile %24, %29.66 arasında çıkacaktır diyor. Ben en üstünü baz aldım. %29.66 olursa %11.1'lik bir artış olacak. Peki %16.67'nin üzerine biz hesaplamalarımızı yapmaya devam edelim. %23.39 olursa yüzde kaç artış olacak? Onun hemen size bir hesaplamasını yapayım. Yani yaklaşık olarak %6. Yani şöyle bir şey oldu. En az %6, en fazla da %11.2'lik bir artış olur. %6 ile %11.2. Ben biraz önce size en iyi ihtimali söyledim. %11.2 en iyi ihtimal. Merkez Bankası şayet enflasyonun daha çok düşeceğini açıklayıp yıl sonunda %23.39 gibi enflasyon çıkarsa da %6'lık bir artış olur. Ben böyle olacağını zannetmiyorum. Yine %29'larda çıkar. Yani %11 gibi artış olacağını düşünüyorum ama TÜİK oldu ki açıklamalarını yaptı. Aylık bazda yaptı, yaptı, yaptı. Yıl sonu geldi ve dediler ki yıllık enflasyon %23.39 derlerse ne olur? Bu noktada da 16.881 liralık emekli aylığı, en düşük emekli aylığı 17.893 liraya çıkar.
Mesela yani hayal kırıklığı, yine hayal kırıklığı, yine üzüntü, hiç yani ne falan hiç söyleyecek kelime alım gücü değeri biraz daha düşecek. Yani onu gösteriyor. Alım gücü değeri daha fazla düşer. Mesela 17 bin liraya çıkan aylık %16.67 ile 17 bin liraya çıkan aylık %6 gibi bir artış olursa 18.020 lirada kalır. 18 bin lira olan aylık 19.080 lirada kalır. 19 bin lira olan aylık 20.140 lirada kalır. 20 bin liraya %16.67 ile çıkmışsa, 20 bin lira olmuşsa şu son güncel aylığı, bu aylık Ocak'ta 21.200 liraya çıkar. Yani bakın 20 bin liraya 1200 liralık bir artış yapılır. Evet. En düşük emekli aylığı 16.881 lira olan aylığa da 1012 lira, 1000 lira gibi bir artış yapılır. Evet, ben şunu görüyoruz. 1000 lira ile 2000 lira arasında emekli aylıkların ortalama böyle aylıklara artışlar yapılacak gibi gözüküyor. Bir kere daha söylüyorum. %23.39 gibi bir enflasyon çıkar ise yıl sonunda emekliler yılın ilk döneminde Temmuz ayında, bu Temmuz ayında %16.67'ye aldılar. 2025'in ikinci döneminin 6 aylık farkı %6 çıkar. Bunu da 2026'nın Ocak ayında alırlar. SSK ve Bağkur emeklileri. Yani enflasyon daha yüksek çıkarsa, işte maksimum %29.66 gibi çıkarsa da bu oran %6 olmaz da %11.2 olur.